Emine teyzem.
Şimdi oraya IBAN'ını yaz.
Emine teyzem şimdi bant kullanıyor.
Ben buradan okuyayım mı yazayım?
Allah'ın izniyle çok iyi geldi.
Tamam.
Şifa buldu. Şimdi ben Emine teyzeme soruyorum. Emine teyze, önceki halinle banttan sonra nasılsın?
Önceki halim çok böyle, yataktan böyle hiç böyle bir
Horlamaya var mı bir şey? Horlamaya.
Bir dakika dur.
sevincine kalkmıyordum.
Benim İsmail'de ondan.
Böyle yani bakıcıları boğacak gibi oluyordum öyle. O dertteydim yani.
TR'yi oradan sil.
Ondan sonra bu bantları kullandıktan sonra bir gün sabahına kalktım.
TR'yi sil. Arkadaki TR var ya.
Böyle ne bir ağrım var ne de böyle içimde bir hınç var yani.
Aşağıya hesap adını şimdi yukarıda senin ismin var dedi ya.
Kendi kendime oturdum. Selavat verdim ya Rabbi dedim. Ama bak
İsmin var ya.
Şunu bakıyorum.
5 tane
Ses çekiyordunuz
Onu kopyala.
bant var şeyimde, üzerimde benim.
Oraya yapış. He he.
İkisi parça, üçü bütün.
He.
Nereye hesabı?
Belime falan koyduk.
Hesap adını.
Allah'ım ya Rabbim dedim yani dünyada neler varmış.
Ama sen IBAN
Değil mi teyze?
Ondan sonra yani bu ellerime şöyle baktığım zaman diyordum ki Allah'ım babaannemin ellerinden daha kötü oldu benim ellerim diyordum.
Şuradan bedenini çıkarsak. Kodunu çıkardık.
Yani böyle ellerim büzüş oldu, böyle şey oldu yani. Ama şimdi elhamdülillah ellerim de çok düzgün.
06, sonra 6, 741 44.
Torunum geldi benim Konya'dan. Baktı böylece kucağıma oturdu, böyle yüzüme baktı. O zaman bant kullanmıyordu.
Niye yazmıyor? Niye yazmıyor bu şimdi?
Anneanne dedi, sen dedi çok yaşlanmışsın dedi.
şurayı bir silsene temel. Sen ben arkadan söylerim sen o şekilde yaz.
Nerem dedim, ellerine bak dedi. Tuttu şöyle ellerim şuralarında. Ellerin dedi, bir de şuraların dedi.
68
Çok dedi yaşlanmışsın dedi.
306 2000 87 70 3066
Geçen geldi, diyor ki anneanne diyor, hangi kremi süründün diyor. Bak şimdi güzel olmuşsun diyor. Yani bunu aklı olan hiç tereddüt etmeden alsın.
741 44.
Değil mi teyzem?
Hiç tereddüt etmesin.
Eskiye döndün değil mi teyze?
Yani he, para şuymuş buymuş, paranın çıkısına tükürüyor.
Kefeni bile ucuz alıyorlar öleceğiz diye.
Değil mi teyzem?
Ama kendi sağlıkları çok mühim.
Kefeni bile götüremiyorsun.
Kaç yıl önceye döndün teyze?
Kaç yıl önceye döndüm? 30 seneki durumuma döndüm.
Allah'ıma şükürler olsun.
Beynimin öldüğü seneki duruma döndüm.
Rabbime şükürler olsun.
Banka hesap
Tamam mı?
Herkese tavsiye ediyorsun değil mi teyzeciğim?
numarası sen
Tavsiye ediyorum tabii.
Allah'ım şifa versin teyzem.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Çok şükür.